Evet kardeşler buluştu.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet kardeşler buluştu. Bugün ne yapmış etkinlik benim kızım?
Oo, meyve sepeti.
Evet.
Arkadaşlar balıklar var.
Evet.
Bakın.
Ama sen onu neyle şeyle keçeli kalemle mi yaptın?
Elim geçebiliyor. Evet yapıştırıcı da kullandım.
Tamam. O zaman biz de keçeli kalem kullanırız evde. Şapşik. O nasıl koşuş? Duduşum.
Merhaba.
Anne nerede küçük bir yavrun? Küçük oyuncağın?
Ne
Vız vızım.
Cebimde bugün çocuklar da görmüştü.
Gördün mü onu? Gösterdin mi? Ne olduğunu sordular mı?
Adını söyledim ama ne olduğunu sormadılar.
Kime sor gösterdin?
Ha, ne yapıyor? Jüli, Zeynep Asya da görmek istemiş ama gösteremedim. Ravza, ım,
He.
bir de Ebrar.
Aa, çocuklara göstermiş vallahi benim kızım.
Anne çöpte etkinlikler var.
Aferin.
Ha, etkinlik kitaplarının kutusu.
Onlar daha önce yapılmış olanlar.
Kadar tatlı suya çizmişsin.
Evet çizdim.
Arkadaşlar bakın.
O kadar küçük başka pamuğumuz var mı?
Arkadaşlar elimi geçeyim şuradan. Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Araba.
Bye bye.
Hadi bay bay.
Bye bye.
Evde görüşürüz.
Evde görüşürüz.